Photoshop'ta üzerinde çalışılan resim dosyaları, düzenlenen fotoğraflar veya tasarlanan sayfalar web ortamında kullanılmak üzere hazırlanabilir. Bir web sayfasını oluşturacak görsellerin dilimlenmesi, içeriğin hızlı yüklenmesini sağlar ve içeriğe etkileşim katmak için gereklidir. Web için hazırlanan görüntüyü dilimlemek için Slice Tool'u kullanırız. Bu tool, araçlar menüsünde Crop Tool'un altındadır. Ekranda dilimlenmek istenilen yer üzerine basıp sürüklenir ve kare içerisine alınır. Mesela burada üst tarafın hepsini tek bir dilim yapmak istersek bu şekilde bir çerçeve çizip bırakabiliriz. Dilimlenen bölümler kare bir çizgi içerisinde gösterilir ve her bir dilimde bir sayı görünür. Dilimleri oluşturmadaki temel mantık ise bir alana tıklanması isteniyorsa o alanı tek bir dilim olarak oluşturmaktır. Bizim Tool menüsünden Slice aracını seçmemizle birlikte kontrol panelinde de Slice aracına ait özellikler aktif hale gelecektir. Style normalken biz kendi elimizle istediğimiz dikdörtgen parçaları yaratabildiğimiz gibi buradaki menüden Fix Size dediğimizde de genişlik ve yüksekliği kesin olarak belli olan dilimler yapmamızı bize kolaylık sağlar. Belirli ölçülerde bir dilimlemeyi yapsak bile ekrana tıklayarak daha sonra bu dilimlemenin ölçüleriyle tekrar oynamamıza Photoshop programı bize izin vermektedir. Kılavuzlarla çalışarak da bu dilimleme işlemlerini daha kolay yapabiliriz. Kılavuzları rahat kullanmak için View menüsü altından öncelikle Ruler'ı açıyorum. Ve daha sonra dilimleyeceğim parçaları ortaya çıkaracak olan guide'ları koyuyorum. Daha sonra daha sonra stilden normali seçtiğime emin olup guide'ların arasındaki boşluğa gelecek şekilde slice'ımı yapıyorum. Burada dikkat ederseniz koyulan guide'lara slice'lar yapışacağından boyutlandırma konusunda da bir zorluk çekilmeyecektir. Bizim guide'larla ayırdığımız alan kadar slice'lar yapılacaktır. Aynı şekilde her guide'ın arasını slice'larla elimizle doldurmak yerine Slices from Guides seçeneği de işaretleyebiliriz. Yalnız burada guide'ları nereye koyduğumuza özellikle dikkat etmemiz gerekir. Çünkü inceleyecek olursak biz buna bastığımız anda guide'ların ayırdığı her bir boşluğa ayrı ayrı bir slice verir. Örneğin biz şuraya bir guide daha koymayı unuttuğumuz için buradaki seçimlerimiz doğru olmamıştır. History panelinden bu son yaptığımızı geri alıp oraya da yeni bir guide eklersek istediğimiz sonucu alabiliriz. Örneğimizde bu sefer alt taraftaki slice'ları doğru seçmemize rağmen hatırlayacağınız gibi en başta en üst tarafı tek slice haline getirmek istemiştik. Bunu düzeltmek için de Slice Tool'un altındaki Slice Select Tool'u tıklıyorum. Yukarıdaki slice'ları klavyeden Shift tuşu yardımıyla seçiyorum. Daha sonra mouse'un sağ tuşuna tıklayıp Combine Slices diyorum ve istediğim dilimleme şekline buradan ulaşabiliyorum. Katmanlardan da slice'lar oluşturabiliriz. Bunun için katmana oluşturacağımız slice'ı seçip arkasından Layer menüsü altından Layer Based Slice dersek bizim seçtiğimiz katmanın olduğu bölüm program tarafından otomatik olarak tek bir slice olarak atanmaktadır. Resim içinde slice'ladığımız bölümlerin numaralara ve yan taraflarında da slice özelliklerini belirten küçük butonlarla ayrıştırıldığını görmüştük. Burada slice özelliklerine girmek için Slice Select Tool'u seçiyor ve slice özelliklerine çift tıklıyorum. Bu menü yardımıyla slice'ıma yeni bir isim verebilir. Üzerine tıklanıldığında nereye gideceğini yazabilir veya üzerine gelindiğinde nasıl bir metin ortaya çıkacağını buradan ayarlayabilirim. OK diyerek de bu iletişim kutusunu kapatıp istediğim özelliklerin aktif hale gelmesini sağlayabilirim. Web sayfası yapılırken görüntüler fazla yer tutarsa bu yaptığımız çalışmanın internette de yavaş açılacağı anlamına gelir. Bu yüzden kullanılan resimler veya diğer görseller küçültülerek veya görüntü kalitesi düşürülerek e, iyileştirme yapılması gerekir. Bu tür iyileştirmeleri yapmak için dosya menüsü altından Save for Web and Devices, yani web için ve aletler için kaydet seçeneğine tıklayabiliriz. Ve karşımıza bu seçenekleri ayarlayabileceğimiz bir pencere gelir. Bu pencere içinde iyileştirmeye gerek gördüğümüz slice'ları seçerek tek tek onlar hakkında iyileştirme özelliklerini kullanabiliriz. Örneğin en üst taraftaki slice'ımız için kullanacağımız özellikler. Örneğin kullandığımız resimlerin içinde eğer iki yüz elli altıdan fazla renk olduğunu düşünüyorsak bunları JPEG olarak kaydetmek, daha az olduğunu düşünüyorsak ise GIF olarak kaydetmek bunların net üzerinde açılma hızlarında önemli etkileri olacaktır. Bizim buradaki ilk slice'ımızda meyve resimleri olduğu için bu meyvelerin daha net görünmesi adına JPEG iyileştirmesini seçebiliriz. Daha sonra aynı ayarları diğer bütün slice'lar için yapıp Done diyerek buradaki seçimlerimizi onaylayabiliriz.